Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bir önceki videomuzda Hukuk Fakültesi üçüncü sınıfta görülen dersleri anlatmıştım. Bu videoda ise Hukuk Fakültesi dördüncü sınıf derslerini ve bu derslerin içeriklerinin neler olduğunu anlatacağım. Haydi başlayalım. Arkadaşlar dördüncü sınıf derslerimiz Ceza Muhakemesi Hukuku, Deniz Ticareti Hukuku, Miras Hukuku, İcra ve İflas Hukuku, İş ve Sosyal Güvenlik Hukuku, Uluslararası Özel Hukuk ve İnsan Hakları Hukuku dersleridir. Bunların yanında ikinci ve üçüncü sınıflarda olduğu gibi dördüncü sınıfta da her dönem birer tane seçmeli ders almanız gerekiyor. Seçmeli dersler hakkındaki videoyu yine bu kanaldan yayınlayacağım. Şimdi derslerimizin içeriklerine bakalım. Ceza Muhakemesi Hukuku dersinde, ceza muhakemesi hukuku ve bu kapsamda bir suça ilişkin olarak yapılacak soruşturma ve kovuşturmada izlenecek usuller, bu bağlamda özellikle ceza muhakemesinin tarihi ve ortaya çıkışı, ceza muhakemesi sujeleri, bunların yetkileri ve birbirleriyle ilişkileri, ceza muhakemesi işlemleri, koruma tedbirleri, soruşturma ve kovuşturma evreleri, kanun yolları gibi konular işlenir arkadaşlar. Deniz ticareti hukuku dersinde gemi kavramı, nitelik ve türleri, bayrak, gemi sicili, gemi mülkiyeti, gemi ipoteği, donatan ve kaptan, deniz kazaları, müşterek avarya, çatma, kurtarma ve yardım, römorkaj, eşya taşıma sözleşmeleri, yükleme ve boşaltma, taşıyanın sorumluluk ve hakları, yolculuğa engel olan sebepler, konişmento, deniz aşırı satış mukaveleleri, deniz ödüncü mukavelesi gibi konular işlenir. Miras hukuku dersinde miras hukukunun temel kavramları ve özellikle tereke, Türk miras hukukuna hakim olan ilkeler, yasal ve iradi mirasçılar, mirasta hak sahipliği, kanuni mirasçılık, zümre sistemi, ölüme bağlı tasarruflar, şekli anlamda ölüme bağlı tasarruflar, maddi anlamda ölüme bağlı tasarruflar, ölüme bağlı tasarruflarda yorum ve hükümsüzlük, ölüme bağlı tasarrufların yürürlüğe girmesi, ölüme bağlı tasarruflarda iptal, ölüme bağlı tasarruflarda tenkis, mirasın intikali, ihtiyati tedbirler, intikalin hükümleri, miras hakkının korunması, tenkis davası, mirasın açılması, mirasın reddi, taksim, mirasta iade gibi konular işlenir. İcra ve iflas hukuku dersinde cebri icra kavramı, cebri icranın uygulanma şartları, icra teşkilatı, icra işlemini şikayet, harç ve giderler, tebligat ve süreler, tatil ve ertelemeler, adi takip ve safhaları, kambiyo senetlerine mahsus haciz yoluyla takip, haciz dolayısıyla istihkak davaları, paraya çevrilme, kiralanan gayrimenkullerin ilamsız icra yoluyla tahliyesi, ilamlı icra, rehnin paraya çevrilmesi yoluyla takip, ihtiyati haciz, icra hukukundan doğan cezai hükümler, iflas yoluyla takip, iflas davası, doğrudan doğruya iflas halleri, iflasın kaldırılması, iflasın hukuki sonuçları, iflasın tasfiyesi, iflas suçları, konkordato gibi konular işlenir. İş ve sosyal güvenlik hukuku dersinde iş hukukunun temel kavramları, bireysel iş hukuku, iş kanununun uygulama alanı, hizmet sözleşmesi, hizmet sözleşmesinin yapılması, hizmet sözleşmesinden doğan borçlar, toplu iş hukuku, sendikalar hukuku, sendika ve konfederasyonların kuruluş ve işleyişi, sendika konfederasyonu ve uluslararası işçi ve işveren kuruluşlarına üyelik, sendikalar hukukuna ilişkin güvenceler, sendika ve konfederasyonların faaliyetleri, gelir ve giderleri, toplu iş sözleşmesi, toplu iş sözleşmesinin yapılması, toplu iş sözleşmesinin hükümleri ve uygulama alanı, toplu iş sözleşmesinin sona ermesi ve sonuçları, toplu iş uyuşmazlıkları ve çözüm yolları, arabuluculuk ve tahkim, grev, lockout, sosyal güvenlik sisteminin temel nitelikleri, hastalık sigortası, analık sigortası, malüllük sigortası, yaşlılık sigortası, ölüm sigortası, Türk sosyal güvenlik sistemi, sosyal sigortalar, kanuni düzenlemelerde yaşanan değişiklikler, sosyal sigorta türleri, ödemelerin ortak esasları, kurumun rücu hakkı, geçmiş hizmetlerin değerlendirilmesi, bağımsız çalışanların sosyal güvenliği gibi konular işlenir. Uluslararası özel hukuk dersinde Türk hukukunda vatandaşlığın kazanılması ve kaybedilmesi yolları, vatandaşlığın ispatı ve yargı yolu, yabancıların Türkiye'de siyasal, kamusal ve özel haklardan yararlanması, kanunlar ihtilafı ve bağlama kuralları, Türk mahkemelerinin uluslararası yetkisi, yabancı mahkeme ve hakem kararlarının tanınması ve tenfizi, milletler arası özel hukuk ve usul hukuku hakkında kanunda güncel gelişmeler gibi konular işlenir. İnsan hakları hukuku dersinde insan hakları kavramı, insan hakları ve özgürlük sorunu üzerinde birey, devlet ilişkisi, insan haklarının ulusal ve uluslararası düzeylerde korunması, Türkiye'de insan haklarının seyri ve gelişimi, Türkiye'nin taraf olduğu en önemli uluslararası insan hakları belgesi olan Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi ve bu sözleşmeyle kurulan Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin başlıca içtihatları incelenmektedir. Evet arkadaşlar, Hukuk Fakültesi dördüncü sınıf derslerimizde bu kadardı.
Böylelikle hukuk fakültesinde görülen zorunlu derslerin tamamını kanalımda sizlere anlatmış oldum. Bundan sonraki videomun konusu hukuk fakültesindeki seçmeli dersler olacak. Bu konularla ilgili sorularınız varsa yorum kısmına veya Instagram adresinden yazarsanız elimden geldiğince cevaplamaya çalışacağım. Beni sosyal medya hesaplarımdan takip etmeyi unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.